Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sizin istediğiniz oyuncak paketleri açılımı çekiyorum. Böyle bir seri yapmak istedim. Siz zaten diğer oyuncak videolarımın altına istediğiniz oyuncakları yazıyordunuz. Ben de bunların hepsini bir araya getirdim ve yaptım. Bunun ikinci serisini de çekmek istiyorum. O yüzden yorumlar kısmına istediğiniz oyuncakları yazmayı unutmayın. İçinden 6 tane seçeceğim. Eğer 6'dan az gelirse de 6'dan az oyuncak yapacağım. Fazla gelirse de diğer yapmadığım arkadaşlar için de kusura bakmasın lütfen. Önümde 7 tane oyuncak var. 6 tane yapmamın sebebi çünkü bunların yapımı çok uzun sürüyor. Hepsini detaylı yapmak zorunda kalıyorum sizin için. O yüzden 6 tane yapmak istedim. Bir tane fark olsa da yani en azından benim işimi kolaylaştırır bir tane bile olsa. Bu arada bu aslında pazar günü videosuydu ama o zaman işim olduğu için video çekemedim. Sizlere de söz verdiğim için arkadaşımız bir Pikmi Pops açmamı çok istemişti. O yüzden ben de pazartesi günü çekmeye karar verdim. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Şimdi hemen açılıma geçelim. Öncelikle Among Us paketle başlayacağım. Çünkü zaten kanalımda 2 ya da 3 kez falan açtım. Hemen Among Us paketle devam edelim. Zaten dış kabını biliyorsunuz. Sadece böyle bir gösteriyorum. Şimdi hemen içindeki paketlerimize bakalım. Bir tane böyle küçük bir paketimiz çıktı. Bir tane büyük, bir tane şeyimiz çıkacak. Hangi nadirliği falan çıkacak arkadaşlar. Ve burada da nadirliği çıktı. Zaten gördünüz. Gördüğünüz üzere böyle bir elmas çıktı. Kutumuzda da nadir olarak gözüküyor zaten gördüğünüz üzere. Bu arada geçen açtığımda 2D yapmıştım. Bu sefer 3D yaptım bu arada. Şimdi hemen küçükten devam edelim. Evet arkadaşlar, açtım. Bakalım ne çıktı bize? Böyle bir kiraz çıktı. Daha çok domatese benziyor ama kiraz yani. Sapı birazcık daha uzun olsaydı birazcık daha kiraza benzerdi. Domates gibi oldu böyle. Evet, büyük paketimizi de açtım. Bakalım hangi Among Us karakterimiz çıktı. Evet, böyle bir turuncu renkte bir Among Us karakterimiz çıktı. Böyle. Bu arada dışarıdan böyle matkap sesi gibi geliyorsa kusura bakmayın. Dışarıda inşaat var galiba. Böyle turuncu renk. Bunu da kafasına koyabilecek gibi oldu. Burası da şey oldu zaten, tepeleme gibi bir şey oldu. Ama bunu yapıştırmamız lazım tabii. Ama ben yapıştırmayacağım. Böyle tatlış bir Among Us karakterimiz çıktı. Among Us karakterimizi de buraya koydum. Şimdi Barbie paketinden devam edelim. Gördüğünüz üzere burada Barbie yazıyor ve kalplerimiz var. Burada tutma şeyi var. Arka kısmına da böyle yazı yaptım. Bir barkodumuz var. Böyle bir işaret, bir tane 3 yaş artı yazıyor. Hemen açıp geliyorum. Evet, bunun içinden 2 tane oyuncak çıkacak bu arada. 2 tane Barbie eşyamız çıkacak. Bir tane Barbie'nin böyle bir çanta yaptım. Böyle sarı renkte güzel bir çantamız. Bir tane de B şeklinde bir günlüğümüz var. Burayı yapıştırdım. İçi açılıyor. Hemen size göstereyim. Açtığım için bir daha kapanmayacak ama. Çok az sayfalı bir günlük oldu. Gördüğünüz üzere. Böyle. Şimdi ise çatlak yumurtalar paketini açalım. Gördüğünüz üzere burada limon ve zeytin var. Çatlak yumurtalar yazıyor. Şimdi hemen bunu da açalım. Böyle bir pembe yumurtamız çıktı. Hemen açalım. Ve bir tane kilimiz çıktı. Bu birazcık tabii kurumuş ama bu clay'lerden yaptım arkadaşlar. Bu Among Us karakterini yaptığım malzeme değil bu arada bu. Ve burada bir tane limonumuz var. Ve içinden bir tane de limonlu bir sticker çıktı. Bu dışarıda satılan yumurtalar gibi olmasını istedim. Böyle yaptım yani arkadaşlar. İçinde de clay'imiz var. Bunu açacağım sizler için ama kurudu bence. Hemen açıp geliyorum. Böyle biraz daha iyi, böyle akışkandı ama bu birazcık kurumuş dediğim gibi. Yani oynanıyor hamur gibi, katı hamur gibi ama daha da sıvıydı, böyle açılıyordu. Böyle olmuş, kurumuş yani. O clay şeyini çöpe atacağım bu arada, o yüzden buraya koymadım. Şimdi ise hemen Mojmoj paketiyle devam edelim. Harry Potter gerçek değil. Burada sadece 3 tane gerçek oyuncak var gördüğünüz üzere. Ama Harry Potter'a daha çok uğraştığım için onu bu sonlara bırakmak istedim. Şimdi hemen Mojmoj'u açalım. Bu arada ben bir kez daha Mojmoj açmıştım ama o gerçek Mojmoj değilmiş. Ben bir tane kız yaparken görmüştüm. Gerçek zannettim. O yüzden onun içine kusura bakmayın. Bu sefer gerçeğine bakarak yaptım. Gördüğünüz üzere böyle MG'sını falan da yazdım. Mojmoj. Tek tek boyadım bunları da. Şimdi hemen açıp geliyorum. Bu arada yaptığım şeyler uzaktan yakından Mojmoj'a benzemiyorlar. Böyle. Böyle bir şey yaptım. Üstüne de yüz ekledim. Bu clay'den yaptım gene aynı şekilde. Böyle bastırılıp oynanabiliyor diye mojmoj yapmak istedim bundan. Bu pembe renk kedili yüzdü böyle. Kırmızı pardon. Kırmızı ya da pembe işte. Burada da tavşan, yeşil tavşanımızdan var burada da. Böyle bu da kurumuş gerçi. Gördüğünüz üzere iki tane de mojmojcuğumuz çıktı. Çakma mojmoj. Şimdi ise Namnams'la devam edelim. Gördüğünüz üzere. Namnams'ın aynı şeyini yapmaya çalıştım. Bu ön kısmı aynı oldu ama yanları öyle olmadı. Kapağı da öyle oldu. Gördüğünüz üzere Namnams yazıyor. Burada bir şeyler yazıyor. Bu arada bu da gri, ışıktan çok gözükmüyor. Namnams'ımız var. İkinci serisinden yaptım. Burada da böyle bir şey var. Aslında bunun devamı da varmış ama ben buraya barkod yaptım. Bir tane buraya böyle bir şey yaptım. Göremedim çünkü. Üstte de böyle bir şey var. Hemen açalım bakalım.
Evet, gördüğünüz üzere içinden paketimiz çıktı. Paketimiz de böyle sarı renk değildi ama böyle ten rengi olduğu için birazcık Mojmoj'un dış poşetine benzettim. O yüzden bu poşeti kullandım. Şimdi hemen açıp geliyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir mojmoj çıktı. Böyle bir mojmoj yok ama yani elimdeki malzemelerle ancak bu kadar mojmoj yapabildim. Gördüğünüz üzere kırmızı kulaklı. Hemen Nam Nam Nums da galiba. Noms da olabilir, bilmiyorum, ikisinden birisi. Burada da böyle Noms herhalde. Şuradan baktım bu arada. Burası Num. Bu da Noms galiba. Gördüğünüz üzere buraya krem koyabildim. Lip balm aslında kendi yaptığım lip balm'ı koydum ama içinde hemen direkt eridi. Gördüğünüz üzere böyle bir Nums ve Nam Nams böyle. Şimdi ise Harry Potter paketini açacağım. En son Pikmi Pops açmak istiyorum. Bu çok güzel oldu diye düşünüyorum. O yüzden Harry Potter paketini açalım hemen. Gördüğünüz üzere Harry Potter'ın gözlüğü var. Harry Potter yazıyor. Burada HP yazıyor. Yazılar falan var. Aynı şekilde burada da yazılar var. Burada barkodumuz 3 yaş artı yazıyor. 3 yaş ve üzeri için işte. Burada da yazılarımız var. Kapağımız da burada. Bir tane poşet çıkacak bu arada içinden. Böyle. Şimdi ise hemen açıp geliyorum. Evet, poşetimizi açtım. Hemen bakalım ne çıktı bize. Şöyle. Harry Potter çıktı. Saçları birazcık beyazlamış ama daha koyuydu aslında. Bu birazcık çirkinleşmiş arkadaşlar. Çünkü bu böyle değildi aslında. Tamamen düzgünce duruyordu. Herhalde parlatıcıdan oldu. Bilmiyorum yani, böyle çirkin olmuş. Daha da güzeldi. Harry Potter yaptım. Çirkinleşmiş birazcık Harry Potter'ımız. Şimdi ise Pikmi Pops'ımızı açalım, son oyuncağımız. Gördüğünüz üzere Pikmi Pops yazıyor. Puss Me Pups yazıyor. Burada da Pikmi Pops'larımız var. Artı 5 sürpriz yazıyor. Kapağımız var. Burayı açacağım ve konfetimizi patlatacağız. Evet, şimdi hemen patlatıyorum. Evet, çok güzel patladı gördüğünüz üzere konfetilerimiz falan. Şimdi hemen hepsini buraya topluyorum. Evet, böyle topladım konfetilerimiz falan. Burada da gizli mesajımız var. Yani Pikmi Pops'ımızın getirdiği mesajımız var. Burada da Pikmi Pops'ımız var. Hemen mesajımızı okuyalım. Dış kısım da böyle. Aslında burada daha açık ama koyu olması daha da güzel durdu. Pikmi Pops yazıyor burada da. Hemen bakalım içine ne mesaj getirmiş. Gördüğünüz üzere Hi YouTube, yani selam YouTube yazıyor. <laughs> YouTube'a çıkacağını demek ki tahmin etmiş. Gördüğünüz üzere böyle. Şimdi hemen Pikmi Pops'ımızı açalım. Gördüğünüz üzere poşetimiz böyle. Hemen açıp geliyorum.
Gördüğünüz üzere Pikmi Pops'ımız böyle benekli ve kırmızı renkte böyle kulakları olan bir Pikmi Pops'ımız çıktı. Bu arada bunu ben diktim. Gördüğünüz üzere. Çok tatlış olmuş bence. Çok beğendim. En beğendiklerimin arasına girebilir yani bu. Gördüğünüz üzere bütün paketlerin içinden çıkan oyuncakların hepsini böyle koydum. Bu arada yorumlara en beğendiğiniz oyuncağı yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.